Yeni P U B G videosuyla karşınızdayız. Erdem'le beraber oynuyoruz. Şimdi başlayacağız. Arkadaşlar isterseniz hesabınızı alta yazabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz hesabınızı aşağıya yazabilirsiniz. Yorumlara ben sizinle beraber oynayabiliriz, istek atarım.
Ben Erdem'le bir daha P U B G oynamayacağım, ben söyleyeyim ben.
Arkadaşlar şu anda az önce de bir tane video çekiyorduk, o olmadı maalesef. Benim şarjım bitti. Şu an gördüğünüz üzere şarjı taktım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Car Parking'de de özel bir video çekmiştim. Onu görebilirsiniz kanalımda. İsmi Berat Balıkçı. Onu kendim keşfettim. Kimseden bakmadım kesinlikle arkadaşlar. Erdem takip et beni. Erdem beni takip et lan. Erdem hadi güzel bir yere atla. Köprünün oraya atla. Erdem. Heh, oraya atla, oraya atla, oraya atla. Diğer tarafa, diğer tarafa. Çok çok kenarlara gitme. Erdem. Erdem. Kala.
Buraya.
Tamam hadi oraya atla. Arkadaşlar Erdem'in ismi de Pure büyük, Panda küçük. İsterseniz Erdem'le beraber de oynayabilirsiniz. Çok güzel oynar kendisi. Alcan şu an yanımda arkadaşlar, ko- komik şeyler söylüyor. Alcan bunları söylüyor arkadaşlarımıza da.
Merhaba arkadaşlar. Ben Berat'ın kuzeni Alican. Bir dahaki videoda ben de olmak üzere olacağım.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Maalesef Alican'ın tableti kardeşinde duruyor. Alican oynayamıyor. Zavallı.
Direkt hemen Allah.
Erdem ben Thomas alacağım.
Hayır, bunlar bunlar değil.
Bununla değiştireceğim.
Bir tane garaj bulma arabayı çalmışlar galiba.
Uy, M on altı.
M altı. Baktım ben de bir tane var. Sevmiyorum silah.
M on altı aldım ben. Ve şu gereksiz eşyalar arkadaşlar çantanızda yer kaplıyor. İsterseniz onları çıkartabilirsiniz. Bazı kişiler çıkartmıyorlar.
İki buraya atladı çünkü alandayız.
Erdem M on altıda bir tane daha M on altı buldum. Bana M dört yüz on altı lazım. Buldun mu bana söyle.
Niye?
M dört yüz on altı lazım bende.
Ben de başka ben hangi silahlar var? D P var.
Tipi neyle?
Bilmiyor musun?
M dört yüz on altı.
Yemin et.
Allah.
Bana D P mermisi lazım. A K M mermisi lazım.
Ha, A K M yedi altmış iki mi?
Hı. Sende var?
Bende yok. Bende beş elli altı var.
Biz onu bir değiştirelim şu M altıyı.
Üf, üç yüz mermi aldık ha. Arkadaşlar bizim oynayabilirsiniz. Kesinlikle kazanmak garanti. Çok yaşa Alcan.
Sağ ol.
Arkadaşlar diğer videoda Alcan'ı oynatacağım.
Erdem siktir. Çünkü ben de Erdem güçsüz.
Alcan Erdem'e biraz küsmüş. Daha...
Öyle saçma sapan şeyler konuşma. Bir de anamızın babamızın. Cengiz, Erdem, Fehmi, tamam.
Acımsız.
Sana ne?
Benimle ilgili konuşma. İstemiyorum.
Ben seninle ilgili mi konuşuyorum? Ben dedim benim babam adı Cengiz, seninki de Fehmi olsun.
Tamam tamam.
Ben seninle ilgili konuşmuyorum.
Tamam Alcan tamam. Darılmayın, ayıp. Ne güzel oynuyoruz işte beraber. Erdem kendini zenci yapmış maalesef ama gerçekte zenci değil yani. Yani beyaz. Zincire daha hızlı koşuyor diyor.
Sen git.
Sen öyle demiyor musun?
Yiyor, ben kızlarla nasıl konuşuyorum.
Oh, sen ne kızı? Ya sen kızı sen ne kendini değiştirdin? Erdem burada M on altı var, gel al istersen.
Kız da saniyesinde ölüyor ama. Bunu söyleyeyim valla.
Kızın canı az.
Hemencik ölüyor.
Arkadaşlar Alcan hesabını Alcan istiyorsan alta paylaşabilirim. İstiyor musun?
Paylaş.
Kara Kartal Alcan'ın hesabı. Kara Kartal bir iki üç dört. Alcan'a da istek atabilirsiniz. Alcan da çok iyi oynar kesinlikle. Aha bir orada.
Paylaş. Birini gör. İleri evlerde.
İleri evlerde biri var. Bak. Aha orada vuruyor. Nerede, nerede vuruyor lan? Aha şurada şurada şurada. Arkadaşlar Thomas çok güçlü bir silah. Kesinlikle kullanabilirsiniz.
Ben aldım ha kilini.
Yemin et.
Vallahi. M dört, M dört kar doksan sekiz.
Ben karşı kıyıya gidiyorum Erdem. Yok la daha yeni oraya geldim.
M dört kar doksan sekiz buldu adam adamda. Lan adam nerede?
Erdem ateş ediyor adam.
Adam nerede adam? Adam nerede?
Şurada şurada.
Ha gördüm.
Ben canımı fullemem lazım. Erdem kitin var mı kit?
Nereye gitti lan?
Sa sağlık kiti.
Benim. Var var.
Atsana bir tane yere. Ben de ben sargı beziyle idare ediyorum.
Dur. Attım attım attım. Al attım.
Dur ben şunu bir öldüreyim.
Arkanda arkanda. Adam nerede adam? Adamı göremiyorum.
Ulan M dört yüz, M dört yüzü ne yaptın lan?
E ben de.
M dört yüzü ben benim de de neyse hadi. Ha nerede? Kit.
Ad arkandaydı.
Aldın aldın sen aldın.
Aldın aldın.
Ha almışım tamam. Ay.
Adam nereydi lan? Şu ikisi şu kar doksan sekizi tak.
Ben gideceğim.
Bir şunu tak.
Ben karşıya bir gideceğim, adamlar var orada.
Adam olursun öldürür ha. Sen gibi seni korurum. Kar doksan sekizi gözetleyeyim adamı. Nerede lan?
Ha orada biri var.
Nerede? Ha gördüm vallahi. Nereye gidiyorsun sen?
Ha nerede lan? Ha şurada gördüm. Nerede ben ölüyorum.
Vurdum vurdum vurdum.
Vur vur vur.
Ya onu sen halledesin. Canını çok pis aldım.
Ha nerede?
Şuralarda. Öbür tarafa dön. Soluna sola sola.
Ha şurada biri var.
Nerede? Ah. Aldın mı lan?
Aldım leşi. Gel burada araba var, arabayla kaçalım.
Dur geliyor.
Sen git o Toros'u al, ben geliyorum.
Tozasu nerede?
Sen git ben geliyorum, bekle. Ben şu adamın lootuna bakmam, bakmam lazım.
Arkadan birisi sıkıyor da işte isabet ettirmez. Kedi bas ha, kedi bastın.
Sakla sakla. Gidip bastı, basacağım.
Bas bas, canın çok az, seni öldürürler.
O adamı ben hallederim.
Tamam aldım kiti.
Adamı ben halledeceğim, tamam mı?
Hadi gel ben Toros alayım geliyorum.
Toros al gel. Ben adama M dört
Sen kıyıya çık.
Ben çıktım.
Heh, gel gel gel. Bak karşındayım ha. Neyse dur ben geliyorum.
Dur dur adam vardı.
Sen dur ben geliyorum.
Adam vardı buralarda. Onu arıyorum ben.
Dur dur dur. Boş ver adamı, arabayla ezeriz. Gel hadi bin bin.
Lan nereye gittin?
Hadi bin lan.
Nerede lan? Nerede nerede gördüm gördüm adamı. Nereye?
Hadi bin bin ezeriz.
Adam var adam.
Ula ben ölüyorum.
Neredesin lan? Adam gördüm vallahi. Adam vallahi bayılttım.
Erdem.
Adam vallahi proydu.
Han nerede?
Ev, ev bina neydi? Üst katta. Evin üst katında.
Halil Halil Halil. Han nerede? Hani Erdem?
Üst kat üst katta bayıldım bayıldım.
Erdem bir bana vuruyor. Erdem Erdem.
Kaldırmışım.
Erdem yardım et. Lan ben öldüm ya.
Bu niye burada?
Ben öldüm.
Adam yine baydım.
Arkadaşlar Erdem oyuna devam ediyor. Ben oyundan çıkıyorum. Görüşmek üzere. Benle oynamak isteyenler hesabını alta yazabilirler.
Beni de lan.